Merhaba arkadaşlar, Game of Time'dan e, sizlerle yeni bir video karşınızda. Riptide G P iki e, gördüğünüz gibi e, paralı bir oyun Play Store'da. E, bir online bir oyun bu. E, arkadaşım Cem ile bu oyunu oynayacağım. Cem, bu oyun hakkında ne düşünüyorsun?
Yani güzel bir oyun. Daha önceden bakmıştım. Yani online de oynanabiliyor. İnşallah seninle oynarız ileride bunu.
Şimdi ben bunu yükleyeyim. Öyle oynamaya başlarız. Evet, yine e, Google'dan e, e, Riptide e, G P iki A P K Biyaza. Biyaza gerçekten güvenilir bir kanal olduktan olduğu için buradan yüklüyoruz. Ve sayın seyirciler, gördüğünüz gibi e, aşağı iniyoruz ve alternatif linkin altında mod A P K artı data indir var. Ee, bu hileli olarak e, mod yazdığı zaman hileli demektir. Biz de bu seferlik hileli indirelim.
Olur.
Ee, sana göre de uygundur herhalde o.
Evet. E, deneyelim.
Link error diyor. Bu yüzden e, bazı oyunlarda böyle yüklenmeyebilir. Bu yüzden de biz de e, Android Oyun Club'dan indirmek istiyoruz.
Bir önceki videoda arkadaşımız göstermişti o siteyi de.
Hı. Evet. Ne göstermiştim. Bu oyun hakkında başka bir bilgi vermek ister misin? Tamam. Cem.
Hmm, yani güzel hareketler var aslında. Oyunda mesela havadan uçabiliyorsun bazı yerlerde. Orada çok güzel hareketler yapabiliyorsun. Ben sevdim yani oyunu.
Ee, bu oyunda peki e, online'da böyle bir sıkıntı yaşanabiliyor mu?
Bazen yaşanabiliyor küçük küçük hatalar. O da normal bir şey zaten.
Özellikle Android, evet arkadaşlar, Android Kulüp'ten indiriyoruz. Ee, Orada olmazsa burada vardır. <laughs> Gördüğünüz gibi e, bir datası var, bir de O B B'si var. İkisini de indirmek zorundasınız. Çünkü biri mesela üsttekini indirdiğiniz zaman oyun açılmaz. E, alttakini de indirirseniz yine açılmaz. Çünkü oyunun içeriği yok. İlk önce biz üsttekine basalım. Böyle indirilsin. on saniye bekliyoruz. Bizi sayfaya yönlendirilecek. Sonradan e, oyunu yükleyebileceğiz. Cem, bu siteyi hakkında e, neler söyleyebilirsin? Viaza ve bu site hakkında.
Yani bu ikisi ben de çok kullanıyorum oyunlarımı yüklerken. Ee, ama bazı oyunlar olmayınca da o da internetten araştırmak zorunda kalıyorum ama bulabiliyorum yani elinde sonunda. Güzel bir site yine de.
Şimdi e, diğerini de hemen indirelim. Hiç vakit kaybetmeden. Yine burada on saniye bekliyoruz. Yani online oyunları e, daha e, eğlenceli, eğlenceli bir şekilde oynayabiliriz.
Yani daha çok eğleniyoruz. Yani evet.
Arkadaşlarımızla, değil mi Cem?
Ben de öyle seviyorum.
Bu oyunu biz de Cem'le beraber oynayacağız. Bunu da buradan indiriyoruz ve iki dosya birden indiriliyor. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirme tamamlandı diyor ve bunun üstüne bastığım zaman paket yükleyici sadece bir kere diyoruz. Ayarlar, e, bilinmeyen kaynaklar var ama biz e, bunun e, bazıları olmuyor böyle. Bunu yine çıkıyoruz, Zarchiver'den e, yapabiliyoruz. Şimdi Download'a geliyoruz. Riptide Android Kulüp var. Onun altındaki de O, O, O B B'si arşivi aç diyoruz. Bunun içindeki bunu kopyala, Android O B B'ye yapıştırıyoruz. Hemen yüklendi gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar Download'a geliyoruz. Üstteki üstteki şeye basıyoruz. Aç diyoruz. Paket yükleyici diyoruz. Ayarlar. Bazı sitelerden yüklediğiniz zaman e, böyle direkt yüklemiyor. Play Store'dan indirirsiniz arşivi.
Bu oyun işte sayın seyirciler e, böyle bir oyun online arkadaşlar. E, yine bizden bugünlük bu kadar ve Game of Time'a istekleriniz, like'larınız için yorumda bulunuz. Başka bir oyun istiyorsanız da yorumlara yapınız. İyi günler arkadaşlar.